Günlük hayatın görünmeyen kahramanı asenkron motor nedir? Nasıl çalışır? Çamaşır makinesinden endüstriyel fanlara kadar milyonlarca cihazı çalıştıran bu temel teknolojiye yakından bakalım. Asenkron motor, statordaki döner manyetik alanın rotorda akım indükleyerek tork ürettiği indüksiyon prensibiyle çalışan güçlü bir AC motordur. Bu motorun iki ana parçası vardır. Stator, sargılarıyla manyetik alanı üretir. Rotor ise kafes tip veya sargılı tip olabilir ve bu alana kapılarak dönmeye başlar. Üç fazlı besleme, statorda sürekli bir döner manyetik alan oluşturur. Bu alanın hızı, N eşittir 120 çarpı F bölü P formülüyle hesaplanır. Burada F şebeke frekansı ve P kutup sayısıdır. Rotor hızı hiçbir zaman senkron hıza, yani N'e tam olarak ulaşmaz. Aradaki bu farka kayma S denir ve S eşittir N eksi N bölü N formülüyle ifade edilir. Bu fark olmasa rotorda indüksiyon olmaz ve tork üretilemezdi. Dönen manyetik alan, rotorda akım doğurur. Bu akım alanla etkileşerek elektromanyetik tork oluşturur. Yük arttıkça kayma artar ve tork da belirli bir aralıkta yükselir. En yaygın tip, sağlam, ucuz ve bakımı kolay olan kafes rotorlu 3 fazlı motorlardır. Tek fazlı uygulamalarda ise yardımcı sargı veya kondansatörle ilk kalkış sağlanır. Artıları arasında basit yapı, dayanıklılık, uygun maliyet ve VFD ile hız kontrolü bulunur. Eksileri ise düşük hızda sınırlı tork kontrolü ve verim ile güç faktörünün koşullara bağlı değişmesidir. Fan, pompa, konveyör ve kompresör gibi geniş kullanım alanlarına sahiptirler. Özetle asenkron motor, indüksiyon ve kayma prensipleri sayesinde çalışan, endüstrinin omurgasını oluşturan vazgeçilmez bir AC motor türüdür.